Herkese merhabalar. Bugün klozet arkasındaki plastik rezervuar değişimini yapacağız. Öncelikle çekim için kusura bakmayın, kızım ısrarla kendisi çekmek istediği için çekimi şu an kızım yapıyor. Bazı video kusurları olabilir artık. Öncelikle su tahliye sistemini takacağız. Tahliye sistemi dikkat etmemiz gereken siyah contanın iç kısmında kalacak. Siyah contayı çıkartmayacağız. Sadece plastik kelepçesini söktük yerinden. Siyah conta iç kısımda kalacak şekilde plastik kelepçesini sıkıyoruz. Böylece su tahliye sistemimizi bağlantısını yapmış oluyoruz. İyice sıkmaya gayret edin çünkü su kaçırmasını istemiyoruz sonrasında. Yine su giriş kısmını takacağız şimdi flatörle birlikte şamandırası. Yine plastik kelepçesini çıkartalım öncelikle. Yine yerimizin konumuna göre iki taraflı vermişler. Birisi sağda birisi solda olmak üzere delikler. Biz konumumuza göre yine ayarladık. Sağ tarafa da gelecek şekilde taktık şamandıramızı. Yine plastik kelepçesini sıkıyoruz ve bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Yine su üstteki düğmemizin aparatın çalışmasını sağlayacak çubuğumuz. Bunu su tahliye sistemine entegre edeceğiz. Geçireceğiz ve sonrasında gördüğünüz gibi bastırdığınız zaman su tahliye sistemini otomatik olarak açıyor ve suyun akışını, klozete doğru akışını sağlıyor. Yine şamandıra sistemi kalkmasını sağlıyor. Yine bu da alt boru parçamız, klozete bağlanacak olan boru parçamız. Onu da taktığımız zaman işlem bitirmiş olacağız. Kelepçeli sistem oldukça güzel, kolay, kullanımı kolay. Yerinden şimdi eski sistemimizi sökelim. Arızalı olan bir kenara koyalım. İçinde hala bir miktar su olduğu için dökmeden koymaya çalışıyoruz. Yenisini de takalım. Yerinde zaten eski sistemin takma aparatları olduğu için direkt yerine oturtuyoruz ve direkt olarak bağlantısını yapıyoruz. Yine elle sıkılabilecek kolay bir sistem. Yine klozet bağlantı parçasını da yerine takacağız. Yine çevirerek sıkın yukarı doğru. Sonrasında plastik kelepçesi var. Yine onu mutlaka sıkmayı unutmayın. İyice sağlam olması için yerinden kurtulmasını istemiyoruz çünkü. Yine klozete bağlantı yerinde. Contalı sistem direkt ittirmeniz halinde zaten kendisi giriyor. Yine yerine oturtalım. Suyu açtığımız zaman suyun yukarıdan aşağı akışını göreceğiz.
Yine suyun akışı.
Tamam. Tamam. Evet, başladı şimdi.
Su dolmaya başladı. Yine rezervuarımızın sistemini açıyoruz.
Aşağı aşağı aşağı.
Su tahliye sistemi.
Tamam. Tamam.
Yine kapağımızı taktığımız zaman işlemimiz bitmiş olacak. Yani sistemimiz bu kadar kolay ve basit bir şekilde montajı yapılabiliyor. Evet, hayırlı olsun.